Sayın Kültür ve Turizm Bakanım, Türk Telekom'un Sayın CEO'su, Türk Telekom Ventures Girişimcilik Merkezi açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Konserlerden sanatçı buluşmalarına, sergilerden söyleşilere katılmanın coşkusunu yaşarken festivalin ışığı Beyoğlu'ndan tüm İstanbul'a yayılıyor. Efendim şimdi açılış konuşmalarına geçeceğiz ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Türk Telekom CEO'su Sayın Ümit Önal'ı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Teknoloji ve sanatı buluşturduğumuz yeni yüzü ve çok yönlü deneyim alanlarıyla Atatürk Kültür Merkezi'nde içinde sanat, dışında hayat, kalbinde Türk Telekom mottomuzla bugüne kadar heyecan duyduğumuz pek çok başarılı projeyi hayata geçirdik. Hayatın her alanındaki dijitalleşme yönündeki gelişim vizyonumuz kapsamında Türk Telekom olarak açılışından itibaren Atatürk Kültür Merkezi'ne aktardığımız teknoloji birikimimizde ekonomik gelişimde, ekonomik büyümede önemli bir etkiye sahip olan girişimcilik ekosisteminin de gelişmesine katkı sağlıyoruz. Kurumsal girişim sermayesi şirketimiz TT Ventures'la girişimcilerimizin potansiyelini küresel arenada göstermelerine de imkan tanıyoruz. Silikon Vadisi'nde açtığımız Türk Telekom Ventures ofisiyle girişimleri de dünyaya bağlayan bir köprü oluyoruz. Bunu yaparken girişim hızlandırma programımız Pilot'la da yerli ve milli imkanlarla geliştirilen özel teknolojileri ve girişimleri, yenilikçi iş fikirlerini de destekliyoruz. Asya'dan Afrika'ya, Amerika'dan Avrupa'ya birçok alanda ve bütün dünyada faaliyet gösteren pilot girişimi mezunlarımız var. Bundan büyük bir gurur duyuyoruz. İlkini 2018 yılında Eminönü'ndeki santral binamızda açmıştık girişimcilik merkezimizi. Bugün bu mükemmel komplekste bir yenisini daha açıyoruz. Geleceği inovasyon kültürüyle şekillendirmek için yüksek teknolojiyle kültür ve sanatın buluştuğu bu simge mekanda girişimci arkadaşlarımıza yararlanabilecekleri ilham verici bir ortam yaratmış olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Bakanımıza bu konuda gerçekten şükranlarımızı arz ediyoruz. Açılışını yapmakta olduğumuz Türk Telekom Ventures Girişimcilik Merkezi ile sanatın kalbi Atatürk Kültür Merkezi, girişimciliğin de kalbinin attığı, yenilikçi iş fikirlerinin ve geleceğe yön veren teknolojilerin de buluşma noktası olacak. Sayın Kültür Bakanımıza Bize ve Türk Telekom'a girişimcilik ekonomisine ve ekosistemine katkı sağladıkları için özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Ünal.